Evet. Monkuşgiller kanalına hoş geldiniz. Monkuşgiller ailesine hoş geldiniz. Kıymetli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balkon yine batmış. Batmış, batmış. Çiçekleri suladım. Suladıktan sonra etrafı temizleyeceğim, sileceğim. Bakar mısınız? Erimiş arkadaşlar. Bakın. Bakın dökülüyor. Dokunduğum anda dökülüyor. Bakın. Bak dökülüyor. Bakın. Bunlar hep güneşten eridi arkadaşlar. Güneşten eridi bunlar. Güneşten eridi. Yavrularım, canlarım. Kıyamam. Bakın. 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 Evet. Dokunduğum anda yapraklar dökülüyor. Evet. <clears throat> Bunları tabii ki temizleyeceğim. Bakın. Ben buna dokunuyorum. Bu dökülüyor. Bakın. Ah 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 yavrularım benim. Güzel çiçeklerim benim. Sukulentlerim. Bunlar dayanamıyor böyle. Aşırı sıcaktan dayanamıyor arkadaşlar. Bunlar rüzgarı seviyor. Yağmuru seviyor. Yağmuru, rüzgarı seviyor arkadaşlar. Soğuğu seviyor bunlar. Soğuk. Bunlar soğuğu seviyor. Evet. Bunlar da bakın dokunduğum anda dökülüyor. Ah benim yavrum, bu bir türlü kendine gelemedi. Geçen sene bakın. Geçen sene bu böyle yazın yine aynı şekilde eridi. Bunlar böyle salkım salkım buraya kadar geliyordu. Şuraya kadar. Böyle salkım salkım aşağı kadar gelmişti. Şuradan 2-3 tane küçük minik dal kaldı. Muğla'nın sıcağını görüyor musunuz? Bunlar balkon çiçekleri arkadaşlar. Fakat direkt güneş vuruyor ve bu çok hassasmış. Çok hassasmış. Evet. Çok şükür buna şu anda bir şey olmamış. Bu çok gürlenmiş arkadaşlar. Bakar mısınız? Bunun üzerine güvercin yuva yapmıştı. Bir sürü içinde gübreler var. Bakın. Suladım biraz önce hatta. Evet. İçi gübre dolu. Bu coşmuş. Yani güvercinin gübresi bayağı coşturmuş bunu. Bakar mısınız? Maşallah maşallah diyelim. Evet. Bir tane yumurta var burada. Monkuşgiller ailesi ama içi boşalmış. Yavru çıkmamış.
Buraya bir tane güneşlik taktım böyle. Perde. Balkona güneşlik taktım bu şekilde ama yine de çok sıcak geliyor buraya. Ne yapacağım bilmiyorum. Evet. Tavşan kulağımız da coşmuş da coşmuş. Aman dokunmayalım buna. Tavşan kulağına dokunmayalım. Bari öyle bir kaşıtıyor, öyle bir kaşıtıyor ki tüyleri. Evet. Bayağı ilaç yaptım böyle. Şurada. İlaç yaptım, sıktım. Şey olmuştu çiçeklerim. Ne diyorlar ona? Un. Un biti. Bit unu mu? Un biti mi? Neyse. Böyle un şeklinde. Bakın böyle. Minik minik çiçeklerimin özlerini bitiriyor arkadaşlar. Özlerini bitirince ne oluyor? Cansız oluyorlar ve ölüyorlar. Evet, gel gelelim günün güzelliğine arkadaşlar. Dedim ki balkonu sulayayım dedim şeyi. Önce çiçeklerimi sulayayım dedim. Kovayla geldim balkona, bir de ne göreyim. Bakın bu da gitmiş. Bakın. Bunun saksını değiştirmem lazım. Bir baktım. Ne göreyim? Ne göreyim? Ah ah ah. Ah ah, kıyamam ben sana. Ah kıyamam. Kıyamam. Evet. Böyle. Şöyle tutayım. Evet. Kaç tane çiçek açmış? Bir. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Mis gibi. 1, 2, 3. Şöyle yapayım. Madem. Heh, böyleydi. Eskisi gibi yapayım. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Şu muhteşemliğe 1, 2, 3, 4. Evet, bu tarafta 4 tane çiçek açmış. Bakın. 4 tane çiçek bu tarafta. 3 tanesi de bu tarafta. Böyle. Evet. 5 tane yok. 6 tane çiçek açmış arkadaşlar. O kadar güzel kokuyor ki anlatamam size. Keşke kokusunu siz de alabilseydiniz. İşte sulamaya geldim, bir de baktım. Bu güzellikle karşılaştım. Şu güzellikle karşılaştım ama dediğim gibi şey yapmam lazım arkadaşlar. Ve bir günde kalıyor arkadaşlar. Bu çiçeğin özelliği bir gün açıyor, bir günde kapanıyor.
Bu kaç sene? 6 senelik bir çiçek. 6 senelik bir kaktüs arkadaşlar. Böyle top şeklindeydi. Ne kadardı? Şöyle küçük bir top şeklindeydi bu. Ama böyle 6 yaşında yani. Bu gördüğünüz çiçek açan 6 yaşında. Kim demiş kaktüsler çiçek açmaz? Açar. Öyle bir güzel açıyor ki hem de. Peki şu kaktüse ne dersiniz? Kalp şeklinde bakar mısınız? Kalp. Ah kalbim, ben senden çok çektim. Nedir senin bu halin? Vallahi sen delisin delisin. Evet. Bu kaktüsüm bir ablamıza aitti. Sevmemiş, atmak istemiş. Biz de dedik ki bu çiçek atılır mı? Evet. Atılır mı bu, biz dedik. Bu kaktüs atılır mı? Biz bakarız dedik. O zaman küçücüktü. Sonra büyüdü büyüdü böyle resmen Sümeyye sen beni aldın, sevdin, büyüttün, değer verdin ya. Ben de sana kalp veriyorum dercesine böyle kalp oluştu arkadaşlar. Bilmiyorum. Herkesin bakış açısı farklı ama ben şu anda bir kalp görüyorum burada. Ve bunun da minik minik böyle dikenlerin arasında çiçekleri açıyor. Evet Mankuş. Sen bırak çene çalmayı. Senin bir sürü işlerin var. Bir sürü. Bir sürü işlerin var. Buraları yıkayacaksın. Halı yıkayacaksın. Böyle. Evet. Takipte kalın. Destek olun. Beğeni atın. Bol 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 yorum yazın arkadaşlar. Bol bol yorum. Bol bol yorum yazın. Evet. Hadi bakalım bu videoyu da burada sonlandıralım. Allah'a emanet olun.